Kargolarım geldi. Kargolarım geldi. Buradan geldim. Bir dakika. Kargolarım geldi. Aynayı göstermeyeyim. Ben gözüküyorum. Şimdi ben de zaten bunlar vardı. Şunları kaldırayım. Ben de zaten bunlar vardı. Bir dakika ya. Şimdi ne sipariş ettiğimi iyi biliyorum. Ee, ama ondan önce şunu yapmam lazım. Bir dakika. Geri geldim. Şimdi R G B yapayım. Tamam. Gördüğünüz gibi. Biraz bunu eğilt. Hah. Tamam. Güzel. R G B yaptım. Allah, yüzüm gözüktü. Dur. Seni şey açmam lazım. Hmm, R G B değil de. Bu iyi. Şimdi açıyoruz. Trendyol'dan aldım. Reklam olmasın diye ismini değiştiriyorum. Ve bana bunu veriyorlar. Çok severim. Ve Bonnie. Oğlum bu ne lan? Ben bunu sipariş etmedim ki. Neyse. Şunu koy. Bu değil ya, bir dakika. Oğlum ben sadece Bonnie'yi mi sipariş ettim? Para çöpe gitti. Buna ben sekiz yüz otuz sekiz lira verdim bu ikisine. Param boşa gitmesin lütfen. İlk defa kargo sipariş ediyorum. Siz de bir düşmeyin. Buradan ne çıkıyor? Moondrop. Oğlum Bonnie çıktı da bunun devamı nerede? Ha, bu var. Böyle. E Bonnie çıktı, devamı yok. Yollamadılar mı acaba? Moondrop'u sipariş ettiğimi biliyorum da. Ben Bonnie'yi sipariş etmedim ki. Sen şöyle dur. Böyle Moondrop çıktı. Work work work. Moondrop çıktı böyle.
Bir de bu çıktı niyeyse. Acaba ben kargonun devamını mı almadım? Evet, bunun böyle bir şey çıkması gerekmiyordu ki. Bir dakika. Kandırıldım. Ben bunu sipariş etmemiştim. Ama bak, bunda farklı bir şey keşfettim. Chica çıkıyor. Chica'ya mı aşıksın lan sen? Şerefsiz bu ne? Bak eklemleri de oynamıyor. Böyle oynuyor. Bunlar gibi. Bunlar benim ilk aldığım figürler. Tamam, sen bir yatağa geç. Burada Spider-Man var da onu kaldıracağım. İstemiyorum çünkü. Allah Allah. Sen de çık git şuradan. Bekle Moondrop gel. Gel. Sen burada dur Moondrop. Stitch kalsın bence. Yakışıyor buraya. Stitch ataları gibi. Şuraya da Dev Bonnie koyayım. Dev Bonnie e işte. Eklemleri oynası daha çok hoşuma giderdi. Ama en beğendiğim bu oldu. Sıkıştırıp böyle kafasını sıkacaksın. Şöyle boğacaksın ya. Ben bunu beklemiyordum. Hayal kırıklığına uğradım doğrusu. Bu tip ne ya? Ben bunu iade edeceğim. İade edeceğiz. Yani bunu iade etmem. Bu güzel. Bu tatlı. Bunu bakın ekrana fotoğrafını koydum şu an. Onu sipariş etmiştim ben. Bana bu geldi. Yani tam bunu sen, seni sipariş ettim. Sen şuraya geç. Geç şuraya. Stitch tut şunu. Döveceğim yoksa. Bekle. Bir dakika. Evet. Um, Stitch tut şunu. Stitch tut. Moondrop güzel. Bir dakika. Yani bunu ben, bu bende vardı zaten. Spider-Man, Spider-Man. No, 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 no.
Seni koymayacağım ya. Daha koy. Burada dur. Yakıştı bence. Rahatlatıyor. Gece lambası. Mistik gece gece lambası. Ben alayım. Neyse arkadaşlar, bay bay. Hayal, hayal kırıklığına uğradım. Bana bunu ve bunu verdiler. Ben koca bir set almıştım. Bunun yerine koca bir set almıştım. Ve bu, yani bunu tamam, bu güzel, sevdim. Ama bu ne alaka ya? Acaba biriyle mi karıştırdım? Bir de şunu sevdim, böyle çıka çıkıyor. Bak. Bunu, bunun şu düğmesine bastığımda şöyle görüyorsunuz, çıka çıkıyor. Lan. Öyle. Neyse, bay bay.